İnne eğbetal mü'minu indi. Müminun hafiful hâd, zû hazzın mine's-salâh. Allah. Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Benim en çok imrendiğim mümin kullar içerisinde, ümmetim içerisinde en çok imrendiğim, gıpta ettiğim ümmetim kimdir biliyor musunuz buyuruyor. Sahabe-i kiram da merak ediyorlar. Buyuruyor, çoluğu çocuğu az olan. Hatta ahir zamanda hanımı bile olmayan, çocuğu bile olmayan. Ya onlara çok imreniyorum diyor. Sonra namazdan nasibi çok olan, oruçtan nasibi çok olan, zikirden nasibi çok olan. Zaten eş yok, çoluk yok, çocuk yok, dert azalıyor. Dert olmuyor. Adamın da derdi dinse, Müslümansa o da ibadetiyle, şeyle, zikriyle meşgul olur. Buna çok imreniyorum buyuruyor. Çünkü bu adam diyor, uccilet meniyyetu, ölümü çabuk olur diyor. Ölümü çabuk olur da çok manalar yazdım. Ama bir manası bizi şu anda ilgilendiren, ölümü acele olur. Çünkü neden? Dünyadan mal biriktirmediğinden, yığmadığından, bıraktığı şeyler çok olmadığından, kafası kalbi onlara aklı takılmayacağından kolay can verir diyor yani. Kolay can verir. Şimdi bu kolay can vermek ayrı bir şey. Bunun da en büyük çözümü yani dünya ilişkileri ne kadar azsa ölümü o kadar kolay olur. Ne kadar alakası, ilişkisi varsa, bağlantısı, takıntısı varsa onu düşünün, bunu düşünün. Adam can verirken bir de onlar düşünüyor. Bu sefer zorlanır. Bir de tabii bunlar aynı zamanda çok mesuliyet getiren, hak hukuk getiren, efendim değil mi? Belki birine zulmetti, birine eziyet etti, birinin hakkını ifade etmedi, çoluk çocuğunu cahil bıraktı, öbür karısına haram yedirdi, haram parayla bir şey aldı falan. Bütün bunları topladığın zaman ya bunlar seni tabii ki efendim içini acıtır yani. Son nefeste seni sıkar. Canı boğazına tıkar. Ya zor olur. Bir de şimdi bunlar sevdiğin şeyler, ilgilendiğin şeyler, hobilerin var, bilmem nelerin var. Ayrılacaksın. Nasıl ayrılacaksın? Yani o ayrılmayayım ister ama o da onu sıkıntıya sokar işte. Uccilet meniyetü diyor. Bunun diyor ölümü kolay olur diyor. Ve gallet bevaki, ağlayanlara az olur diyor. Niye ağlayanlar az olur? Çünkü buradan sen şöhretten kaçar, tanınmaktan kaçar, meşhur olmaktan kaçar. Adam ibadetle, zikirle ömrünü geçirmiş kenarda. Çok çoluk çocuğa da karışmamış, bir şey de karışmamış. Yani böyle mümine imrenilir. Vallahi ben de çok imrendim. Nerede? Almışız yükleri sırtımıza artık bu saatten sonra. Allah'ım hayırla taşımak nasip etsin. Ne edeceksin? Artık çıkılmaz altından. Çoluk var, çocuk var. Bu saatten sonra bakmakla mükellefsin. Ondan sonra dolu mesuliyetlerimiz var.